Merhaba arkadaşlar, İsmim Verda Canbey Özgüler. Çalışma Ekonomisi dersimizin özet anlatımında sizlerle birlikteyiz. Çalışma Ekonomisi dersimiz sizlerin de daha önceki yıllarda ya da daha önceki derslerinizde edindiğiniz bilgilerden hatırlayacağınız gibi temel inceleme alanını emek piyasalarının oluşturduğu bir dersimiz. Ee, emek piyasaları dediğimizde ekonomideki diğer piyasalar, mal ve hizmet piyasaları, finans piyasaları gibi piyasaların yanında faaliyet gösteren bir piyasa emek piyasaları. Ancak emek piyasalarını diğer piyasalardan ayıran belli başlı özellikler var. Dolayısıyla biz çalışma ekonomisi dersi kapsamında emeği bireyden bağımsız düşünemediğimiz için temelde ortaya çıkan farklı özellikleri çalışma ekonomisi derslerimiz kapsamında inceliyoruz. Bu çerçevede dersimiz kapsamında inceleyeceğimiz konular öncelikle çalışma ekonomisinin temel kavramları. Bu temel kavramlar istihdam, işsizlik, verimlilik, bağımlılık oranı gibi dersi ve konuyu daha iyi anlamamıza yardımcı olacak kavram ve tanımlar olacak. Ardından ikinci ünitemizde emek arzı ve ondan sonraki ünitemizde de emek talebi konularını işleyeceğiz. Daha sonra elbette sizlerin de takdir edeceğiniz gibi emek arz ve talebinin buluştuğu ortam olan piyasalar karşımıza gelecek ve piyasa dengesi, piyasa dengesi koşullarında ücretin, istihdamın nasıl belirlendiği ve bunlarla ilgili değişmelerin nasıl gerçekleştiği konularına bakacağız. Ücret ve ücret farklılıkları, eğitim ekonomisi, emek piyasaları ve sendikalar, işsizlik ve emek piyasası politikaları da yine dersimiz çerçevesinde ele alacağımız diğer konular olarak karşımıza çıkmakta. Bu noktada özellikle üzerine basarak hatırlatmak istediğim başka bir konu, ders tanıtımında söylediğimiz bu üniteleri, her bir üniteyi özet şeklinde ele alacağımız çekimlerimizi yapacağız ve gerçekleştireceğiz. Sizler de burada görülen bu ünite özetleri ve kitabın özetlenmiş e, halini izledikten sonra e-kampüs üzerinde yine dersle ilgili olarak türetilmiş, orada bulunan diğer materyallerle deneme soruları, yaprak testler, ünite anlatım videoları ve eş zamanlı seminerler de zaman zaman derslerde oluyor. Bunları da takip ederek daha iyi, daha derinlemesine ve sizi başarıya götürecek bilgi ve öğrenme süreçlerini yakalayabileceksiniz. Ben bu süreci başarılı bir şekilde tamamlayacağınızı umuyor. Hepinize başarılar diliyorum.